Merhaba, Mavilik Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ölçüsü tam tutan, kıvamı akışkan, çok nefis bir fırın sütlaç tarifi paylaşacağım. Öncelikle tenceremizi ocağa alalım ve iki su bardağı su koyalım. Yarım su bardağı yıkanmış pirinci ilave edelim ve çok az sulu kalacak şekilde pişmeye bırakalım. Pirinçler pişerken biz de malzeme listemizi gözden geçirelim. bir litre süt, yarım su bardağı pirinç, bir paket vanilin, bir su bardağı şeker, üç yemek kaşığı nişasta. Tenceremizin kapağını kapatalım ve yaklaşık yedi sekiz dakika içinde pirinçler pişiyor. Çok az da suyu var. İstediğimiz kıvam tam da bu. Şimdi üzerine bir litre sütü ilave edeceğim. Fakat ilave etmeden önce üç yemek kaşığı nişastayı bir kaseye almıştım. Nişastayı açacak kadar yaklaşık yarım su bardağı sütü kasenin üzerine ilave ediyorum ve geri kalan sütümü tencereme alıyorum. Şimdi orta ateşte kaynayana kadar karıştırarak pişireceğim. Bu aşamada bir paket vanilin ilave ediyoruz. Pirinçlerin dibe çökmemesi için karıştırarak pişirmek önemli. Yaklaşık yedi sekiz dakika içinde kaynamaya başlıyor. Fokurdamaları görüyorsunuz.
Şimdi üç yemek kaşığı nişastamın üzerine yarım su bardağı süt almıştım. Nişastalar dibe çöküp sertleşiyor. Onu şöyle bir çatalımla açıyorum ve ilave ediyorum. Ve bu aşamada bir su bardağı şekerimi de ilave ediyorum. Karıştırarak pişiriyorum. Pirinçler topaklanmasın diye çırpıcı ile devam ettim. Evet, fokurduyor gördüğünüz gibi. Ve kıvamımız bu. Gözünüze biraz sulu görünebilir fakat hem dinlenince hem de üstünün kızarması için fırına girince koyulaşacaktır. Şimdi ısıya dayanıklı fırın kaplarıma alıyorum. bir litreden tam altı kase çıkıyor. Kaselerimizi fırın tepsisine alıyorum. Ve tam yarısına gelecek şekilde soğuk suyu ilave ediyorum. Önceden sadece üstünü yüz seksen derece ısıttığımız fırınımızı tepsimizi en üste gelecek şekilde yerleştirelim. Ve kontrollü bir şekilde üzeri kızarıncaya kadar pişirelim. Evet. Yapan herkese afiyet olsun. Sorularınızı ve merak ettiklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.